Bugün 9 Şubat Salı. Arkadaşlar, abonelerin büyük bir çoğunluğu altın ve gümüş yatırımcısı. Yüksekten alım yapıp beklediğinizi, bu emtialardan çıkış yapıp birçoğunun konut alacağını görüyorum. Önce bu konuya değinip sonra piyasalar hakkında bilgi vermek istiyorum. 2020 yılında faiz oranı normal seviyesindeyken Türkiye genelinde satılan konut miktarı 1.400.000 konut satılmış. Faizler 0.64 iken konut fiyatlarında %40 oranda zamlanmıştı. 11. ayın 15'i 2020 tarihi sonrası faizler %17'ye çıkınca 11-12 ve Ocak ayı satılan konut miktarı %2 olmuş. Şu an banka kredisi ile konut almak için müracaat edip en düşük miktardan 120.000 TL krediyi 10 yıl vade ile talep etseniz önünüze ne gelecek diye baktığımızda faiz miktarı 130.000. Yani 120.000 liralık 10 yıl vadeli bir kredinin size maliyeti 130.000 oluyor. Yani bir daire kendinize alıp bir dairede bankaya hediye etmiş oluyorsunuz. İstanbul'dan bu faiz oranı ile daire alırsanız en uygun fiyatlı ilçeler Beykoz, Başakşehir, Beylikdüzü almış olsanız ve kiraya verseniz bu dairenin geri dönüşü 21 yıldır. Eğer bu daireyi İstanbul haricinde diğer büyük şehirlerden alırsanız bunun geri dönüşü 35 yıl ile 37 yıl arasında değişmektedir. Niçin böyle diye soracak olursanız İstanbul'da inşaat edilen konut, stok konut sayısı diğer illerden daha fazla. Diğer illerde satılacak konut sayısı bu yüzden fiyatları aşağı çekmiyor. Bilakis yukarı çıkartıyorlar. Ben bir yatırımcı olarak şu anda konut alacak olsam İstanbul haricinde konut satın almazdım. Şu an 200 bin peşin ile konut satın alabiliyorum. Pandemi sonrası bir fiyat, bu 200 bin liraya aldığım dairenin fiyatı emin olun 350 bin lira olacak. Fakat diğer illerde bu durumu göremiyorum. Konut alacak olanlara bir uyarım daha olacak. Bloomberg ekonomi sayfası aşı ile alakalı geniş bir çaplı bir araştırma yaptı. Amerika'da pandemi konusunda en iyi bilen tıp uzmanlarını sordu. Peki sonuç ne çıktı, ona bir bakalım. Ülkeler aşılamalara bu hızla giderse Diye bütün ülkeleri açıklamışlar. Ben en baştan birkaç tanesini sayayım. Amerika bu hızla giderse 11 ayda, İngiltere 6 ay, Almanya 3 yıl, Türkiye 3 yıl, Bulgaristan 10 yıl, Çin 7 yıl, Hindistan 8 yıl. Bu aşılama hızıyla gittiklerinde bu kadar zamana ihtiyaçları var. ABD'li tıp uzmanları diyor ki 1. Dünyadaki bütün ülkeler halkının %80'ini aşıladığını kabul edelim. 2. Mevcut aşıların başarılı olacağını da kabul edecek olursak. 3. Bu aşılar dünyada 2 doz olarak yapıldığını varsayarsak. 4. Ülkelerin aşılama hızını şu andaki gibi kabul ediyor olsak. 5. Her şeye rağmen olumlu baksak, aşılama %80 de başarılı olsa, dünyadaki insanlar her gün 4,5 milyon aşılansa ve dünyanın bağışıklık kazanması ve pandeminin bitmesi tam 7 yıl alacak diyorlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün son bir açıklaması oldu. Şu an dünyada 120 ülkede henüz hiçbir aşılama dahi yapılamadı. Bilginize sunarım. Türkiye'deki gelişmelere bakıp dolara bir bakalım. Türkiye Varlık Fonu yetkilisi bir açıklama yaptı. Türkiye beklediği gibi yatırımlara hız kesmeden devam edecek diyerek bir açıklama yaptı. Ben de derim ki Merkez Bank rezervi eksi 75 milyar dolar, hazine açığı 185 milyar TL. Sen diyorsun ki ben yatırım yapacağım. Merkez Bank her ay döviz bazlı yurt dışından tahvil ihracı yapıyor. Giren para 2,5 milyar dolar. Oysa dolar kuru aşağı çekerek indirdin. Ocak ayında enflasyon iki katına çıktı. 2,5 milyar dolarlık da cari açık verdik. Dışarıdan gelen 2,5 milyarlık dolar cari açığa gitti. Dünya ülkeleri ve vatandaşlarına teşvik paketi açıklanıyor. Bizim ülke yüksek enflasyon, %17 faiz ve zam veriyor. Hiçbir devlet yetkilisi bana teşvik verdik demesin. İş yerlerine dağıtılan para teşvik falan da değil. Hepimiz biliyoruz, faizli kredidir. Ege İhracatçılar Birliği bir açıklama yaptı ve devleti uyardı. Dolar 7.35 seviyesi bizim kırmızı çizgimizdir dedi. Yani bu rakamın altı ihracatçıya zarara sokar. İhracat şirketler de zararını ürettiği malın üzerine koyarak iç piyasaya zam olarak halka fatura etti. Ocak ayındaki yüksek zamlar bu yüzden gelmiştir. Her videomda hatırlatıyorum. Yağmur bitti. Şu an doluya yakalandık. Önümüzde fırtına bizi bekliyor. Ülke ekonomisi bıçak sırtında giderken hata yapma lüksü kalmamıştır. Dışarıdan gelen dış borç döviz ile bu ekonomi dönmez. Ülke insanının kenetlenmeye ihtiyacı var. Milli bir seferberlik ruhu şart. Ama hiç kimse kusura bakmasın, halkı karşısına alırsanız Londra kazansın, dışarıdaki dolar getiren kazansın, halk da ne olursa olsun derseniz o milli seferberlik ruhunu öldürürsünüz.
Şu an ülke olarak geldiğimiz nokta budur. Ülkenin bu girdaptan çıkmanın tek bir yolu var. Dolar kurunu makul seviyeye çıkartarak halkın dolardan çıkış yapmasının yolunu açmak. Merkez Bank da TL basarak bu dövizi satın alması ve rezervlerini arttırması şart. Devlet kanadı da her türlü yatırımı ertelemeli, masrafları kısmalı, tasarrufa gitmelidir. Yabancının suyu ile bu değirmen dönmez. Dolar kuruna gelecek olursak şu an faiz %17. Artık içeride imalat sektöründen sesler yükselmeye başladı. Artık faiz arttırma deniliyor. Dolar 7.35 seviyesinin üzerine çıkılmalı deniliyor. Ayın 18'inde Merkez Bank'ın faiz artış beklentisi var. Ben beklemiyorum. Yaparsa devlet kendi ayağına kurşun sıkar. Özel bankalar, devlet mevduat faizlerini özel bankalar %13,5'a kadar indirdiler. Yüksek faiz bankalara yaramıyor. Hiç kimse kredi çekip uzun vadeli yatırım yapmıyor. Ocak ayında satılan konut miktarı yalnızca %2, bu da peşin alınmış. Bu %2 satılan konutları kimler almış diye bakıyoruz. İran, Irak, Afganistan ve Azerbaycan vatandaşları. Ben dolar kurunun Mart ayı ortasında 7.50 üzerinde olacağını tahmin ediyorum. Keşke ülke ekonomisi mükemmel olsa da 1 TL eşittir 1 dolar olsa diyorum. Ons altına gelecek olursak bugün kritik seviye 1840 dolar üzerine çıkması çok anlamlıydı. Bu kritik seviyeyi aşıp 1960'ları görmesini ben bekliyorum. Yani bu gidişat diyor ki ons altın ben artık 1800 doların altına inmem mesajıydı. Arkadaşlar ons altın 1860 direncini kırar ise ilk hedef 1920 olur. 1920'ye bekleyin. 1900 seviyesinde kalıp 1920 üzerine çıkarsa bunun adı rallidir. 1960 doları aşarak 2075 dolar üzerinde rallinin bitirmesini bekliyorum. Mart ayı sonrası dolar kurunun da desteğiyle gram altının 500 seviyesinin üzerinde beklentim oluşur. Gümüş beklentim de aynı senaryo içerisinde gram olarak 7.50 diyebilirim. Borsalara baktığımızda ABD borsaları, Avrupa borsaları, Uzak Doğu borsaları, İstanbul yükseliş devam etti. Balon şişmeye devam ediyor. Bu saatten sonra aşı haberleri borsaya olumsuz yansıyabilir. Gıda hisseleri haricinde kısa ve orta vade düşünün derim. Yatırım tavsiyesi değildir. Önümüzdeki aylara baktığında ne görüyorsun? Altından çıkış yapıp zamanı neresi geldiğini sizlere bir ara video çekip, acil video çekerek de sizlere yatırım tavsiyesi olmadan bildirmek istiyorum.
Önümüzdeki aylara baktığımızda da ne görüyorum? Altından çıkış yaptığımız zaman neye yatırım yapabilirim? Onun planlarını yapıyorum. Önümüzdeki dönem nakit kraldır dönemine geçiyoruz. Yüksek faizli kredili konut almak isteyen arkadaşlar, bence bu planı biraz erteleyin derim. Ben de gayrimenkul takip eden biriyim. Bu şartlar ve bu ortamda bu faiz ile asla konut almazdım. Peşin param yetiyor ise kelepir diyebileceğim fiyatlarda peşin almayı denerdim. Konut almak isteyen ya da bu planını erteleyen arkadaşlara tavsiyem tek bir yatırım aracına yatırım yapıp bekleme dönemi bitmiştir. Artık sepet yapacağız. Peki sepette ne olacak? O dönem geldiğinde düşük fiyatta kalan yükselmesini öngördüğümüz emtiaların videolarını yapacağız. Her emtianın dip seviyesini yakalayıp oradan alım yapacağız. Alamıyorsak asla alım yapmayacağız. Şunu unutmayın. Hareket etmiş trene binilmez. Bekleyin, o trenin arkasından binlercesi daha gelecektir. Benim yatırım alanımda dip seviyeden alıp alış fiyatı olan her emtiaya ben alış yaparım. Bakırdan petrole, altından hisse senetine, yatırım fonlarına kadar. Yeter ki alım fırsatı olsun. Yani sepetimizde fiyatı ucuz olan emtialar olmalı. Alım yapacak nakit de olmalı. Artık profesyoneller gibi yatırım yapacağız. Ahmet Mehmet şunu dedi diyerek yanlış yola girmeyeceğiz. 2 aydır YouTube'da herkesi takip ediyoruz. Hatta siz de dinliyorsunuz. Ben kendimi asla övmeyi sevmem. Yüksekten alım yapanları hepinizi bir araya getirdim. Sizlere de söz verdim. Buradan zararsız çıkıp çıkış yapacağız. Hatta tarih de verdim. Oysa bir dünya ekonomist altın 380-390 olacak dedi. Siz de biliyorsunuz kimlerin dediğini. Sizin bu ortamda psikolojinizi dimdik ayakta tutmak için elimden ne geldiyse de yaptım. Fazlasına da gayret etmeye çalıştım. Koskoca YouTube'da 2 ay öncesinden altın ralli yapacak sabredin diyen bir tek kendimi gördüm. Arkadaşlar normal bir dünyada değiliz. Ben hesaplarımı pandemi gidişatı ve aşı haberlerine, hatta ülke kapanmalarına göre yapıyorum. Pandemi Mart 2020 tarihinde başladığında gram altın seyrine bir bakın. Pandeminin birinci dalgasında gram altın 284'ten çıkarak rally yapıp 496'yı gördü. Pandeminin ikinci dalgasına baktığımızda 445'ten başlayan gram altın 540'ları gördü. Fakat pandeminin üçüncü dalgasını yapamadı. Niçin? ABD seçimi olunca uzun süre bekledi. Çünkü ABD seçimi 3 ay sonrası ve üzerine de 1,5 aylık bir ek süreyle tam 4,5 aylık bir dönemde gram altın bizleri bekletti.
Hep söyledim. Altın risk ortamını sever fakat belirsizlikten nefret eder. Trump faktörü altında belirsizlik ortamı yarattı. ABD tarihinde başkan iken kendi ülkesine darbe yapan ilk başkan oldu. İşte bunların hepsi bitti. Artık altın önünü görüyor ve harekete geçti. Size pandemi ve aşı gelişmelerini de anlattım. Altın gümüş pandeminin her dalgasında ralli yapacak diyorum. Altın için her şey daha yeni başlamıştır diyebilirim. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız.